Merhaba arkadaşlar, Kerem Demir'le ilk Minecraft videosuna hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Bir dakika, tamam. Ben bu bölüm ilk bölümümüz olduğu için size kılıç, kazma, balta, kürek onları göstereyim. Yani göstereyim, başka da yok yani. Evet arkadaşlar, ben bir dakikanızı alayım onlardan. Biraz şunu da dönüştüreyim arkadaşlar. Yeter bana. İki tane de çubuk. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kılıçtan başlayacağım arkadaşlar. Kılıç yapmak için bir tane çubuğun üstüne iki tane ahşap koyarak bir kılıç elde ediyorum. Bunu taş, elmas, demir gibi madenlerden yapabilirsiniz. Ve ben size göstereyim mesela. Benim elimdeki şu an bir demir kılıç. Devam edelim. Sıradaki kürek toprağı daha hızlı kazmanızı sağlar. Tarım yapmanızı sağlar. Toprağı bununla çapalarsınız. İki çubuğun üstüne iki tane ahşap böyle bu şekilde. Balta daha rahat ağaç kesmenizi sağlar. Şekli bu. Son olarak kazma. Kazma madenleri kazmanızı sağlar. Kazma bu arada mesela elinizde kazma şey ver. Yani tahta kazma var. Gidip siz bu tahta kazmayla mesela örneğin elmas veya altın çıkaramazsınız. Demirle çıkarırsınız altını. Diyeyim. Örneğin yani. Bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bunları farklı madenlerden yapabilirsiniz. İlla tahta olmak zorunda değil. Ve Kerem Demir'in ilk Minecraft videosu burada bitiyor. Gördüğünüz gibi size kılıç, kürek onları öğrettim. Diğer bölümde zırh yapımını, bot yapımını, kask yapımını onları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.